Merhaba arkadaşlar, 7 Mayıs Pazar iddaa tahminleri, günün banko kupon için banko maç iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat 14'te Fransa Lig 1'da Angers evinde Monaco'yu konuk ediyor. Angers'in son 5 maçına baktığımızda Rennes'e 4-2, Paris Saint-Germain'e 2-1, Clermont'a 2-1 mağlup olmuş, Lille 1-0 yenmiş, Nice'le 1-1 berabere kalmıştı Angers. Monaco'nun son 5 maçına baktığımızda Montpellier'e 4-0, Lens'e 3-0 mağlup olmuş, Lorient'e 3-1 yenmiş, Nantes'te 2-2 berabere kalıp Strasbourg ise 4-3 mağlup etmişti Monaco. Angers ile Monaco arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu deplasman 1.5 üst. Saat 19'da İtalya Serie A'da Napoli evinde Fiorentina'yı konuk ediyor. Napoli'nin oynadığı son 5 maça baktığımızda Salernitana ile 1-1 berabere kalmış. Juventus'u 1-0 yenmişti. Verona ile golsüz berabere kalmış. Lecce'yi 2-1 yenmiş. Milan'ı ise 4-0 mağlup olmuştu Napoli. Fiorentina'nın son 5 maçına baktığımızda Sampdoria'yı 5-0 yenip Monza'ya 3-2 mağlup olmuştu. Atalanta ile ve Spezia ile 1-1 berabere kalmış. Inter ise 1-0 mağlup etmişti Fiorentina. Napoli ile Fiorentina arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1-0 çifte şans. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.